Bugün sizinle birlikte eee, nereye geldik? Eee, Hopa'ya Çapri balıkçılıka geldik. Size balıkları tanıtacağım ve isimlerini söyleyeceğim. Levrek uzun ve biraz kalındır. Levrek. Ee, bu da çupra, en şişman olan. <laughs> Bu da kara göz. Ee, bunun gözü kara olduğu için öyle. Onu, onu da pek bilmiyorum. Bu da somon. Herkes sever. Yani bunu bilirsiniz. Burası pembe. Bu, bu da bilmiyorum o kadar şey.
Şu mu içi?
Evet, içi bu.
Hmm.
O da mezgit galiba somonun ikinci kısası. Bir de mezgiti galiba kahverengiliğinden oluyor. Bu da barbunya. Bu da pembe olduğu için herhalde.
Yo, dışı mı pembedir?
Evet.
Hangisi, hangisini çok yiyorsun sen?
Ee, somonu da yiyorum. Mezgiti de yiyorum da en çok e, kafede mezgiti yiyorum. Ama evde somon yiyorum. Ama ya, yani yemek
Somon nerede yetişiyor biliyor musun?
e, böyle kafeslerde.
Denizde mi?
Ha, bak denizde ama kafeste.
Evet. Tamam.
Ya, ama kafemizde bu, bunu çok yiyorum. Evde eskiden yiyordum da artık annem yapmıyor. Görüşürüz.